Herkese selam millet, ben Semih. Bugün sizinle görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, oyun ayarları yüksekte sanırsam. Hah, tamam. Map birazcık, daha doğrusu yeni map'e girdiğim için arkadaşlar yükleniyor yükleniyor. Şunu ben birazcık düşüreyim. Tamam. Ya böyle de şey gibi oluyor ya. Dur. Tamam. Böyle iyidir. Uzun süredir video çekmiyordum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Dedim Survival serisiyle başlayalım videomuza. Bilgisayarı formatladığım için önceki e, save'imiz gitti arkadaşlar. Yedeklemeyi unuttum çünkü. Olsun. Kış kış map'i geldi. Denk geldi. Kışlı bir yerde doğduk. Güzel bu. Neden? E, çünkü biz de kıştayız biliyorsunuz falan. Güzel denk geldi ya. Hadi bakalım. Güzel bir seri olacağını umarım. Bu seride artık Minecraft'ı bitirelim arkadaşlar ya. Çok uzun sürmesin artık. Hızlı hızlı oynayıp üç dört bölüme büyük ihtimal Minecraft'ı bitiririz diye düşünüyorum. Ama Survival serisi hiçbir zaman bitmeyecek. Onundan da emin olun. Önerdiğiniz videolar vesaire falan varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Zaten her yer kar. Şöyle ağaçları kese kese gidelim. Ee, diyor ki envanterini aç diyor. Oyunu Türkçe yapmadım bu arada. Gerek duymadım ama Türkçeyi birazdan çeviririm büyük ihtimal. Çünkü kalkan malkan yapmak gerekebilir. O yüzden. Bunları kıralım. Çubuk düşmesini bekliyordum ama yapraklardan falan. Normalde düşüyor biliyorsunuz. Kırılıyor ama büyük ihtimal düşmeyecek. Şuradakine ben bir son bir kez bakayım. Düştüyse hani çubuk yapmakla uğraşmayalım. Boşa harcamayalım. Bakalım. Yok. Düşmüş. Dikelim bari. Buradayken şuradan taş kazalım hemen. O otomatik jump açık bu arada sanırsam. Şöyle hop. Onu da bir kapatalım şuradan. Tamam. E nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir umarım. Yorumlara yazarsınız. Uzun süredir yoktum. Dediğim gibi hani e, video atamıyordum. Bilgisayar formatlayayım. Zaten sıkıntı vardı bilgisayarda. Formatladım. Minecraft'ı kurdum. Programlarımı kurdum. Video çekme programımı, editleme programımı. Birkaç tane de oyun yükledim. Ve çekimlere başladım arkadaşlar. Umarım iyi olur. Yeni seri videoları gelecek. Ee, onun haberini de vereyim. One Block Skyblock'a başlamayı düşünüyorum. Zaten ona da bayağı bir kişi oy kullanmıştı. Onun dışında e, nasıl yapılır serimize videoları gelecek. Build serilerimizin videosu gelecek. Build arıyorum, yapacak bir şeyler arıyorum yani. Bakınıyorum, ediniyorum hani kendimce vesaire falan. Aklıma ne gelirse yapmaya çalışacağım yani. Daha çok arkadaşlar bu build serisinde e, ev yapmayı düşünüyorum. Sizce yapayım mı yapmayayım? Hani modern ev, standart ev, dört çarpı iki çarpı iki falan ev. Hani sizce yapayım mı? Survival evi mesela vesaire falan yani. Sizce yapayım mı yapmayayım mı? Yorumlarda belirtirseniz iyi olur aslında. Hani bu şu açıdan iyi, hani izleyici kitlemin ne istediğini bilmek istiyorum yani. Hani survival dediniz, tamam çekiyorum ama izlenmiyor yani, sıkıntı o. İzlense hani ona da bir şey demeyeceğim. Yani izlenmediği için de sıkıntı yani. Siz ne istiyorsunuz bunu belirtirseniz sevinirim yani yorumlar kısmında. Ve videoyu like yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Şimdi şuradan birazcık daha çubuk yapalım. Şöyle bir tane balta, bir tane kılıç, şöyle bir tane de ne yapabiliriz? Kürek yapalım hadi. Şimdi bunu kıralım. Açlık barım gitmemesi için yavaş yavaş yürüyorum ama. Aha ayı var lan. <laughs> Ayı var. bir on altıda cidden oyun kasabiliyor arkadaşlar. Hatta kasa öyle şu an bile altmış F P S alamıyorum bile. Siz düşünün ya. Şöyle yapsam ne olur bir dakika. Detaylardan var mı bir şey yok. Bunu off yapmaya gerek yok zaten. Yani kapatırsam bir anlamı kalmıyor. Aha buz evi bulduk lan. Neydi? Vlog şey evi. Moğol evi. Eski Moğollar var ya. Onların evinden. Aa harbi onların evinden lan. Burada mı kalsam acaba? Aa bak buradan da maden var. Oğlum çok iyi lan. Tamam ben burada kalıyorum. Yatak yapmama da gerek yok. Güzel. Buraya ben bir kapı yapayım. İçinde craftingimiz var mı? Var. Güzel. Dur şuraya ben şöyle bir kapı yapayım. Girmek için kullanırım. Güzel. Şurada sanırsam bir mağara var. Buna bir giriş yapalım şuradan. Aynen güzel güzel. Güzel başlangıç oldu ya bu. Çok güzel bir başlangıç oldu abi. Kömür vesaire var burada.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Zaten akşam oluyor. Aslında sabahlayabilirdik. Dur sabahlayalım. Böyle devam edelim. Bu arada tohumlarını da toplayalım ki lazım olacak. Bunları dikip büyütebiliriz. Aha. Aha. Güzel kanyon bulduk. Ama bir şey varmış gibi durmuyor hiç. Devam edelim. Bu arada giderken de şöyle ağaçlardan kıralım. Ne olur ne olmaz. Aa tilki. Kar tilkisi. Beyaz. Kaçıyorlar. <laughs> Ne yedi o? Tavşanı yedi.
Tavukları da ben yerim kardeş. Onlara veremem. Maalesef. Onlara verecek bir tavuğum yok. Nasıl bir karlı biyoma denk gelmişiz ya. Tam kışı yaşatacak şey ya, biliyorsunuz mu? Şeker kamışı güzel. Güzel demir bulduk. Aha, kırıldı. Güzel, burada lav var. Baya bir de kömür var, güzel. Az ya. Kömür de bayağı bir dediğime bakmayın yani. Görünüşte çok görünüyor ama az. Güzel. Şurada bir demir daha var. Hayır hayır, aşağı gitme. Ne olur çık şuradan. <laughs> Toprak da yok. Taş kullanmak istemiyorum. Lazım olacak çünkü. Neredeydik, nereye gidiyorduk ya? Ya dur, buradan biz daha yeni geçmedik mi? Şurada girdik sanırsam. Yönümüzü karıştırdık ya. Şaka gibi. Ya da her yerde böyle şey olduğu için. Aha, balık var. Bunlar spamlanıyor arkadaşlar. O yüzden öldürüyorum. Spamlanmasa öldürmez. Daha bir tanesi kalsın. İnşallah yanlış yere gitmiyorumdur ya. Koyun var sandım. Koyun bulsak güzel olur aslında. Ya koyunun olduğu yere yerleşirim. Ya da onu böyle bir alana kapatırım. Çiğ çiğ de yemek istemiyorum bunu ya. Şöyle güzel bir yer bulup yerleşeyim. Çünkü bu kar biyomundan kurtulamayacağız galiba. İlginçtir. Şey de bulamıyoruz. Bu orman meyvesinden de bulamıyoruz. Sıkıntı. Orada bir şey gördüm. Şu arada. Aha. Size ölüm. Hemen bir uyuyalım. Çünkü kar yağdırmadan. Kar demişim. Zombiler çıkmadan. Ha bakın balık geldi. <laughs> Spam oluyor ya arkadaşlar suyun içinde. Ne yoksa ben öldürmezdim zaten onları. De besleyemiyoruz, sıkıntı o. Şuradan aşağı düşmeden geçelim. Bu arada şöyle izler bırakayım. Kurtlar var. Kurt var burada. Bakın. Güzel. Normal biyoma geldik sanırsam. Evet. Güzel. Aa, koyun var. Değil mi koyun? Bu kadar. Çok güzel. At da var. Çok iyi. Şu ağacın altına yerleşiyoruz o zaman arkadaşlar. Burası artık bizimdir. Hükümdarlığımızı kuruyoruz. Altımızda iskelet var sanırsam. Şöyle bir sandık yapacaktım. Yapamadım.
Tamam, şimdi oldu. Tamam, bunun tamamını şimdi dönüştürebiliriz. Tamam. Bol yeşillikli olması iyi arkadaşlar. Yem vermek için hani yem bulmam gerekecek. Bulmakta zorlanmayacağım yani. Bu arada şu yanındaki ağacı keserim. Bundan düşecek fidanını da dikeriz. Şunun içinde bir yemek pişirelim ilk önce. Biz de o sırada şuradan yatağımızı da koyalım. Tavuk falan da var, güzel. Aslında bir tane kova yapabilirim. İyi olur benim için. Yani etrafı temizlemek amaçlı. Zaten on dokuz tane de demirim var. Bir tane kova yeterli olacak. Evi yapayım, bitireyim. Bu bölümlük bu kadar yetecektir arkadaşlar diye düşünüyorum. Güzel. Şu kumları ısıtsın. Şuradan bir parça toprak alalım. Şurayı kapatayım. Güzel. Şuraya bir e, yanar dönerli bir şey yapalım şöyle. Sonra bir tane de şöyle tek basamak koyarsak. Hah şöyle. Evet. Çok güzel oldu ya. Evet, bir tane şey boşa gitti. Burada bu kadar kum yetmeyecek. Kum bulmamız gerekiyor. Büyük ihtimal şu tarafta bir yerde vardır. Harbiden yok. Kum yok. Ha burada şey dom Aa inek de var. Çok iyi. Çok iyi abi. Bunlara çiftlik miflik her şeyi yapacağız. Kum lazım. Onu da bir dakika. Heh, şöyle koyalım. Onu da buluruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ve bay bay.